Sonunda Bahar artık eskisi gibi tekrardan en başa dönüp eski Bahar'ı da görmüş olduk. Evren ve Süreyya arasındaki ilişkiyi bildikten sonra Bahar bir şekilde bir boşluğa düştü. Şimdilik her ne kadar Evren'le yüz yüze gelmeyen Bahar bir yerden sonra Evren'le tekrardan oturup bunları konuşacak. Lakin bu süreçte Bahar biraz onu uzak tutacak kendinden. Süreyya ise Bahar'la uğraşmaya devam ederken Bahar yeni bölümde daha da artık güçlü bir şekilde herkesin karşısında duracak. Timur'la da zaten arasındaki büyük problem olan Bahar'ın Zerrin'in olayındaki artık bu pürüzlerin de ortadan kalktığında görmüş olacağız. Heyecanla devam eden dizimizde büyük şoklar yaşanırken efsane ters köşeler de bizleri bekliyor olacak. Şimdi sizler de Bahar güçlü bir şekilde ve eskisi gibi olsun diyorsanız video beğenmeyi, anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.